Allah. Alo. Ali kontak kapama eylemi varmış. Buradan dolmuş da geçmez. Ben ne yapacağım? Ben mahvoldum ben.
Benimle gel.
Ya bu kıza durmam var ya bir de dursana. Oh. Dur, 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 dur ne olur. Kapattım Ali Kuş. Benim Arslan Koleji'ne gitmem lazım. Yalnız çok acil, çok acelem var. Tam 28 dakikam var. Taksiciye vereceğim parayı ben size versem, siz beni götürür müsünüz? Gerçekten çok önemli.
Arsenal Koleji'nde. Tam da yolumun üstü biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama hiç şansın yok.
Ya senin vicdanın lens mi ya? İnsanın ayak numarası IQ'sundan küçük olunca böyle barzo oluyor demek. Ne bakıyorsun?
Ben en iyisi gideyim.
Özetle yakışıklı olduğun kadar gıcıkmışsın da.
Pardon da. Ben hiç gıcık değilimdir.
Ben de yakışıklı olduğun kadar dedim zaten. Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun?
Okey, bırakacağım seni.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi atla.
Bas git. Etek giyerim de bu motora binmem. Ne oldu? Az önce yüzüne bakmadığın kız köpek çekiyor. Gurur mu yaptık biraz?
Biraz. Kolyen tasarımmış. Taksi ücretim olsun mu?
Buna dokunursan acillerden acil beğen.
Alo, babaanne. Sana bir işim düştü. Kendim için değil, bir arkadaş için.
Ya Ali, vaz mı geçsek?
Yok öyle. Bir yola çıktık, sonuna kadar beraberiz. Kaptan beni ışıklarda bırak yok. Şimdi senin elin panikten kolyene gitmiştir. Değil mi?
Hı hı.
Endişeden dudağını da ısırıyorsundur bir de. Bildin mi?
Bildin.
Peki o korku gitsin ister misin?
Hı hı.
O zaman yol boyunca şu sözümüzü tekrarla içinde. Hepimiz kızımız, kızımız hepimiz için.
Kızımız hepimiz için. Ben tam 19 dakika sonra oradayım. Alo.
Sen de bit, sen de kapan. Çok güzel. Dur, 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 dur. Ha, durdu.
Kabul et. Son şansın. Köprüden önceki son çıkış.
Ya senin ehliyetin var mı bir kere be?
18 yaş ehliyet için yeterli diye biliyorum. Geliyor musun?
Bizim ensemizde ayı bağırıyor. Adamın derdini kes. Geliyor muymuşum? Gelmiyorum, gelmiyorum. İlla durur biri.
Son kararım mı?
İyi ver.
Tutun istersen. Yoldan toplamayalım seni.
Ya istemez, iyiyim ben. Ya nereye gidiyorsun? Bu tarafa gidecektik. Hey!
Atla.
Ya niye geldik buraya?
Atla sen. Çok beklettim. Bununla yetişemeyiz artık.
Nasıl çıkıyor bu?
Bir fikrim var.
Nasıl yani?
Gel.
Ya nereye gidiyoruz?
Ya gel hadi.
Oh! Ya bu kimin teknesi? Manyak mısın sen?
Ya ben mi dedim sana karşıda oku diye?
Ya sen nasıl bir Sinansın? Benim adımı yazıp çıkasın var. Sen bunu çaldın mı? Çaldın mı sen bunu? Bittim ben, bittim. Benim bir tekne çalmadığım kalmıştı.
Bir şey değil.
Ne oluyor? Ya ben durdu. Niye durdu bu? Bozuldu mu? Bozuldu mu? Bu nasıl çalışıyor? Ya nasıl çalışıyor bu? Çalıştırsana.
Özür dilersen niye olmasın?
Çok beklersin.
Ya hemen beklerim de senin pek vaktin yok gibi. Özrümüzü alalım.
Özür dilerim.
Duyamıyorum seni.
Özür dilerim.
Biraz daha denersen olacak gibi.
Televizyona çıkayım istersen. Ulusa sesleneyim, ne dersin?
Bana uyar.
Özür dilerim.
Tamam. Al işte. Teknenin sahipleri gelmiş, yakalandık.
Senin yüzünden.
Vallahi beni her şey o zorladı. Benim suçum yok derim, devam ederim.
Saçmalama. Abi ben şimdi okula geç kaldım bugün. Bayağı bayağı geç kaldım. O yüzden ben öğrenciyim ben. Arkadaşına bir suçu yok.
Abi her şeyi o planladı. Onu tutuklayın.
Ya sen beni neden hemen satıyorsun?
Barış Bey hoş geldiniz. Buyurun, motosikletiniz hazır.
Nasıl ya?
Eyvallah. Hadi hadi geç kaldım.
Seni öldürürüm ha. Öldürürüm seni. Duydun mu? Bu ne ya, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dua et okula geç kaldım. Al işte herkes girmiş derse bulsun işte sen anca laf.
Saatine bak istersen. Tam zamanı sanki.
Tamam çıkarsana şunu. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Niye benim okuluma geliyorsun?
Kendini bu kadar önemsemezsen süper olacak yani.
Ya gelmesene peşimden ya, yapıştı bu da.
Ya kızın peşinden geldiğim falan yok ya. Burası benim de okulum. Bugün nakil oldum. İlk günüm.
Ne?
Sevindim demek.
Bana bak, benden çok uzak duracaksın, anladın mı?
Ne kadar mesela atom karınca?
3 meridyen. En az 3 meridyen uzak duracaksın benden. Çıkar şunu.
Tanıdım seni.
Ne var yine?
Sen o kızsın. Lise arası turnuvada rekor kıran kız.
Evet oyun merakın geçtiyse uza.
Dikkatli almış halin böyle mi atıyor?
Sen hala burada mısın?
Sen harbiden Amazonmuşsun ya.
Bak sabrımın dibini sıyırıyorum şu an ha.
Kızım sen atar yapmadan konuşamıyor musun?
Vallahi şöyle özetleyeyim. İçimde kanser olacağına ağzımda konser olsun. Mottom bu.
Dün çok iyi bir ikili olmadık.
Ya çok iyiydik gerçekten. Beyaz çorap üzerine parmak arası terlik gibiydik o derece.
Biliyor musun? Yarın ne istersem yapacaksın. Nasıl fikir? Ne diyorsun?
Biraz daha omega 3 diyorum ya.
Var mısın iddiaya?
Gitsene sen.
Çok önemli bir şeyim bende desen. Mesela tekneye düşürdüğüm bir şey.
Kolyem. Kolyem mi?
Kolye.
Bana bak, onu bana hemen veriyorsun yoksa çok kötü olur ha.
Ne olur mesela?
Bir dahakine tasdikname dedi ha.
Senin başına bir şey gelecek. Biz de öyle duracağız.
Şöyle küçük tatlı bir oyun. Telefon numaranı aldım. Listeyi sana gönderirim. Bana hala teşekkür etmedin ya, ona sayarsın. Ha bu arada birinci madde yarın okula etekle geliyorsun.
Ne?
Oyun parkında kalbini buldum. Küçücük yaşımda ruhuna tutundum. Bir prens gibi kalbimin sesini duydum. Beni hep kendinin önünde tuttun. Kahramansın, pek bir aşksın, sıcak yuvamsın. İlk aşk, ilk aşk. Çiçekler açar, renkler parlar, güneş bir başka doğar. İlk aşk, ilk aşk.
Daha önce hiç duyulmamış bir hikaye yazar benim masalım başka.
Tamam mı? Ver kolyemi.
Ne tamam mı?
Giy dedin giydim işte ya. Benim çantamda pantolonum var. Onu giyeceğim, yüzümde yıkayacağım.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya görmüyor musun? Herkes bana bakıyor far görmüş tavşan gibi.
E ne güzel işte.
Ha. Bir de boynuma tabela asalım dokunmayın yeni boyandı diye. Olsun bitsin. Gördün işte bitti. Tamam.
Ojelerin güzelmiş.
Ya evet ya Sırık bu nedir? Bu nedir? Benim dün imanım gevredi ya. İmanım gevredi bunları süreceğim diye. İnsan kendi bunu neden yapar?
Biraz daha sabredemez misin?
Baştan söyleyeyim. Derse böyle girmem.
Baştan söyleyeyim. Derse böyle giriyorsun.
Buna bak. Şş.
Kusura bakma ama bir şey söyleyeyim mi? Senin dörtte birin Yaprak, geri kalanı Selahattin. Sana acilen zarafet nakli lazım.
Sana da acilen beyin nakli lazım. Haberin var değil mi?
İyi tamam. Cezanı da indirime gidiyorum. Bir dersi tekle geçsen yeter.
Olmaz.
Yaprak, kuralları ben koyuyorum. Hatta şimdi zil çalacak, sen geç kalıyorsun. Acele et istersen.
İyi. Tamam. Ama bizde tabak boş dönmez. Bittin oğlum sen.
Madde 4. Daha zarif yürünecek. Madde 5. Eğer anlaşma bozulursa olacaklar bütün gün hatırlanacak.
Sana da, yürümene de, hafızana da.
Daha zarif yürünemiyor mu?
Ya, angut.
Hadi bekliyorum. İyi akşamlar Amazon kızı.
Nasıl ya?
Özlemişsindir diye düşündüm, geldim işte.
Ya çok özledim Sırık. Kimseleri yerine koyamadım.
Sinirlenince daha çekilir oluyorsun yalnız.
Senin var ya.
Yaprak, iltifat ediyor.
E bas git odamdan ya.
Vay, güzel odaymış. Erkek kardeşinin mi?
Şimdi bittin sen, şimdi bittin.
Maalesef çok yavaşsın Yaprakçığım.
Çıksana lan odamdan. Çıksana ya. Çık, çık.
Ya Yaprak, niye trip yapıp duruyorsun? Ne güzel konuşuyoruz.
Allah'ım gökten şans diye at nalı yağsa benim üzerime at düşüyor ya. Neden ya, neden ben?
Yakında beni karşına çıkardığı için dua edeceksin yalnız.
Yaprak saçmalama.
Yaşandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın.
Bunu odamda unutmuşsun sırık.
Amazon kızı. Bana bir de telefon borçlusun.
Başka ne borcum var ki sana?
Aa, bir düşüneyim. Benzin parası, tekne kirası, bir de hız cezası, ha bir de telefon.
Bana bak Sırık, sen bugün okula tek parça halinde gelebildin mi? Gelebilmiş gözüküyorsun.
Evet.
İyi o zaman. Borcum falan yok sana. Canını bağışlamış.
Sana hiç dünyanın en çok kafa açan, en çekilmez, en arıza kızı olduğunu söylediler mi?
Evet söylediler. İyi işte sen de uzak dursana benden ya. Uğraşma benimle.
Yalnız ben az önce hoşlandığım özellikleri sayıyordum.
Oyun parkında kalbini buldum. Küçücük yaşımda ruhuna tutundum. Bir prens gibi kalbimin sesini duydun. Beni hep kendinin önünde tuttun. Kahramansın, pek bir aşksın, sıcak yuvamsın. İlk aşk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.